Kızımın için yapıyorum bakalım bunlara. Yemeği nasip etsin.
Torunun Hatice için mi ediyorsun?
Ha.
Nene, sen bana küçükken hamur açmayı bile sen öğrettin bana.
Tabii.
Oklava tutmayı sen öğrettin.
Tabii ya. Neneler örgeder.
Şöyle. Bakın şöyle unumuzu atıyoruz. Baba diyecekler bakalım. Hatice açmayı biliyor mu diyecekler.
Hatice her işi biliyor. Hatice nenesi örgetti onu, yapar o. El ayağı çevik Hatice'nin. Hatice tembel değil ki.
Ah nenem benim. Sen bana her işi öğrettin. El evine gidersin dedin.
Tabii.
Bilmiyor derler demesin dedin.
Tabii ya.
Her işi öğrettin nene bana.
Bu koca karılar örgeder bu.
Değil mi?
Çocuklar ne bilecek? Hamur yoğurmayı, sermeyi. Analar örgeder.
Pişimizin içine ne koyuyoruz? Bakalım anne, göster bakalım. Neler koyduk pişimizin içine?
Ot koyuyoruz o.
Pişimizin içinde Annem hemen şöyle ısırganları topladım geldim bahçeden.
Isırgan.
Biz nenemle ısırgan yemeyi çok severiz. Taze soğanımız var içinde. Sonra içine güzelce nanemizi koyduk. Lor peyniri var içimiz. Acı biber, karabiber var. Pişilerimizi açtık güzelce. Şimdi içine ısırganımızı bol bol koyalım. Isırgan elini yakmıyor mu diyorlar nene.
Yakmıyor. Bizim elimizi yakmaz. Okuyoruz, onun duası var. Yakmıyoruz.
Ben de kapatam. Hadi. Senin elinden oldu mu bir tatlı oluyor. Bir tatlı oluyor nene.
Geçti kızım, geçti.
Oh nene, bir tatlı oluyor bak.
Kızım, bize anamız öyle derdi. Yaptığın eliyse örgendiğin kendinin derdi.
Değil mi? Getireyim. Bir tepsiyi götürelim. Hadi bakalım.
Allah gidirmeyi nasip etsin.
Pişilerimizi şimdi güzelce ısırganlı, soğanlı, acı biberli, taze soğanlı, naneli.
Allah Allah Gidirmeyi.
Şöyle güzelce pişilerimizi anneme doğru götürüyorum. Annem, kolay gelsin canım annem. Oh annem, şöyle hemen pişilerimizi annem de, bakın ateşi annem nasıl yakmış. Nasıl güzel bir ateş yanıyor. Annem benim. Bismillah Allah'tan bakalım.
Buyurun gelin. Buyurun gelin yiyelim.